Herkese selamlar. Mat-Core kitabımızda ne yapıyoruz? İkinci bölümdeyiz. İkinci bölümün konudan pratiğe sorularını çözeceğiz. Harfli ifadeler ve basit denklemler konu anlatımımızı bitirmiştik. Tamamladık. Umarım sen de izlemişsindir. Şimdi pratik kısmındayız. Çok güzel 33 tane pratik sorumuzu çözeceğiz. Elimizi hızlandıracağız ve bundan sonra da seni test çözümüne göndereceğim. O zaman ne diyoruz? Hazırsak hiç vakit kaybetmeden konudan pratiğe ikinci bölümümüz gelsin bakalım. Şimdi yine şöyle güzelce yaklaşalım mevzumuza. Evet, sorularımız şöyle yaklaştı. Birinci sorudan hemen hız kesmeden başlıyorum. Şimdi ne demiş bak, x eşittir 2 ise bize bir aslında cebirsel ifade vermiş ve bunun kaça eşit olduğu soruluyor. Ne yapıyorsun? X yerine burada ne söylediyse onu yazıyorsun. 2 demiş. Buraya çok dikkat ediyorduk. 10x hani 10 çarpı x demekti. X'i de 2 verdiysen sen bana o zaman ne istiyorsun benden? 10 çarpı 2'yi istiyorsun. Bir de yanında artı birimiz var. Şuradan 20'yi elde ettim. 1'i de toplarsam 21 cevabına ulaşırım. Tertemiz. Birinci soru bitti. İkinciye geçiyorum. Tabii işler yine çirkinleşecek gittikçe. Eksili sayılar geldi. X yerine eksi 2 yazacağız. Hiç problem değil. Sakin ve emin adımlarla ilerliyorsun. Bak şimdi 5'i yaz. 5'i yazdın. Çarpı diyorsun. Çünkü 5x demek 5 çarpı x demekti. Burada x yerine eksi 2'mizi yazıyoruz. Ondan sonra eksi bir tane daha 2'miz var. Tamam. Burada x yerine yazdığın arkadaşı parantez içine alırsan, özellikle de eksili ise, pozitiflerde çok büyük sorunlar yaşamıyoruz zaten. Eksili ise hemen parantez içinde yazdım ve yoluma devam ediyorum. Şimdi dikkat. 5 çarpı eksi 2 artı ile eksinin çarpımından eksi 5 kere 2 10. Yani eksi 10. O zaman burası aslında eksi 10 eksi 2 işlemini bize soruyormuş. 10 düşman. 2 düşman. Evet, sahada sadece düşmanlar var. 10, 2 daha 12. O zaman cevabım 12 tane düşman. Yani 12 tane eksi, eksi 12 dedim geçtim. Yine x yerine eksi 2 yazıyoruz. 10 eksi 3 çarpı x gördüm. X yerine ne yazıyorum? Eksi 2 mi yazıyorum? Ve eşittir. Şimdi bak 10 eksi bu arkadaşları bir çarpalım. Öncelikle zaten işlemde eksiyi koyduğum için bir daha eksi düşünme. Burada 3 kere eksi 2. Artı ile eksiyi çarpıyorum gibi düşün. Eksi 3 kere 2'den de 6. Yani eksi 6. Şimdi ne oldu? Eksi ile eksi yan yana geldi. Pozitif gülen surat. Artıya döndüreceğim. Yani 10 artı 6'dan yanıtım burada da 16 olacak. Hemen zıpladım dördüncü soruya.
Biraz daha yaklaşalım mı şöyle be? Ha? Heh, daha iyi. Şimdi 4 eksi 2 çarpı x. X 8'di. Hemen 8'imi yazıyorum. Bak pozitif olunca hiç parantezlerle uğraşmıyoruz. Eşittir. 2 kere 8 16. O zaman burada bana 4 eksi 16 işlemi soruluyor. Küçük sayıdan büyük sayı çıkarırken şunu yapabilirdik. Şimdi küçük sayıdan büyük çıkacağı için cevabımız kesinlikle eksi olacak. Negatif. 16'dan 4'ü çıkarayım. Yani büyükten küçüğü çıkarayım 12. O zaman yanıtım hemen eksi 12 olarak karşıma gelecek. İstersen de şunu da yapabilirsin. Dersin ki ya bu 4'ün başında hiçbir şey yok. O zaman bu pozitif. Artı 4. Yani 4 tane artı var. 16 tane eksi var. 16 düşman, biz 4 kişiyiz. Düşman daha fazla, düşman kazanacak. Eksiği sonuca yazarsın. Sonra dersin ki ya bizden kaç kişi fazlalar? 16 ile 4 arasındaki fark 12. O yüzden eksi 12'ye gittim. Hemen geldim 5. soruma. Şimdi işler kızıştı. Hem x var hem y var ama problem yok. Çünkü herkesi yerine yazacağım. Şimdi yazıyorum. Burada x yerine 3 mü yazdım? Y yerine de 1 yazacağım. Burada bir çarpma var. 2 kere 3 6. 6 ile de 1'i topladım. 7'yi bastım geçtim. 6. sorudayım. Dikkat eksi 1 ve eksi 1'in karesi alacağız. Şimdi çok önemli bir şey söylüyorum. Bir harf yerine başka bir yerden sayı taşıyorsak parantez kesinlikle kullanılacak. Burada x yerine ben eksi 1 yazacağım değil mi? Bak sayı taşıyorum. Başka bir yerden sayı geliyor buraya. O yüzden parantez içinde eksi 1, üstünde 2 var ve de artı 1. Bunu neden yaptık? Bak dikkat ettin mi? Sonucu değiştirebilecek bir hata olur parantez kullanmazsan. Çünkü 2 çift kuvvet ve içerideki eksiği yutuyordu, artı yapıyordu. Birinin de ikinci kuvveti 1 kere 1, 1. Artı 1'imiz var. 1 artı 1'den yanıtımı 2 buldum, geçtim. 7. sorudayım. Şimdi x'e eksi 2, y'ye eksi 1 yazacağım. Yazalım. Burada dikkat, x yerine yine başka bir yerden sayı alıyorum. Dolayısıyla parantez kullandım. Tepemizde 2 var. Artı y yerine de yine başka bir yerden sayı geliyor. Eksi 1 yazdım. Tepemizde 3 var. Şimdi bunları bulalım. Eksi 2'nin ikinci kuvveti bir kere pozitif. Çünkü çift kuvvetim var. Çift kuvvetten dolayı artı çıkacak. 2'nin ikinci kuvveti. 2 kere 2 4. Hemen 4'ümü yazdım. Artı diyorum. Şimdi eksi 1'in üçüncü kuvveti. Burada 3 tek bir kuvvet. Etliye sütlüye karışmıyor. O yüzden eksi eksi olarak kalıyor. 1'in üçüncü kuvveti 1 kere 1 kere 1 Yine 1. Dolayısıyla eksi 1 yanıtını buldum. Burada artı 4 eksi 1. Biz 4 kişi, düşman 1 kişi gibi düşün. Biz kazanacağız. Daha fazlayız. Artılar daha fazla. Kaç kişi fazla? Bir düşman vardı. Biz 4 kişiydik. 3 kişi fazlayız. Aradaki fark 4'ten 1 çıkar 3. Dolayısıyla artı 3 yanıtımı buldum. Geldim 8'e. Şimdi burada harfli ifadeler var. X, Y yerine bir şey yazmayacağız. O zaman bunu ne istiyor bizden? Toparlamamızı istiyor değil mi? O zaman hadi gel toparlayalım. Aynı akrabaları bir araya getireceğiz. Yani x giller bir araya gelsin. Şurada bir tane var. Çünkü başında hiçbir şey yoksa 1 olarak algılıyorduk. Burada da 3 tane var. Bir tane, 3 tane daha 4 tane x yapar. 2 tane y. Burada da bir tane y toplaşırlarsa 3 tane y yapar. Dolayısıyla artı 3y diyorum. Geldim 9'a. Şimdi burada 2 tane x var ve eksi 1 tane x var. Yani 2 elmadan 1 elma çıkarırsam bir tane kalır. Dolayısıyla bir tane x yazıyorum. Başına 1 yazmaya gerek yok artık sonuçta. Tamam. Ondan sonra da artı 5 artı 1 artı 6. 5 artı 1'den 6'yı buldum. Devam ettim, 10. sorudayım. Şimdi benzer terimler bir araya gelecek. Bak x kareden burada bir tane var. Burada 2 tane var. X kareler bir araya gelsin. Bir tane, iki tane daha, 3 tane x kare. Artı burada bir tane y var. Burada 2 tane var. Bir elma, iki elma, 3 tane elma yapar. Yani 3 tane y yapar. Benzer olmayan terimleri bir araya getirip toparlayamayız. En fazla bu kadar yazıp geçeceğiz. 11. sorudayım. Şimdi x küp var, x kareler var. X küp giller bir araya gelsin. 5 tane burada var. Burada eksi 1 var bak. Dolayısıyla 5 eksi 1 gibi düşün. Kat sayılar arasında işlem yapıyorduk. 5'ten 1 çıkar 4. O zaman burada 4x küp dedim. Artı ne geliyor? Burada bir tane x karem var. Burada 2 tane x karem var. X kareyi elma gibi düşün. Bir tane, iki tane daha, 3 tane. O zaman artı 3 tane x kare diyorum. Dikkat! X kare ve x küp benzer terim değildir. Bunlar ayrı dünyaların insanları, tamam mı? Birebir aynı olacak. Benzer olabilmeleri için harfli ifadeler. X mesela eksi 3x. Tamam, x x var mı? Var. O zaman onlar benzer terim. Y kare eksi 5y kare. Tamam, y kareler hemen benzer deyip devam edeceksin. Şimdi çarpma var burada. Çarpmada ne yapıyorum? Bunların üstlerini topluyorum aslında. Şimdi Burada x'in üssü hiçbir şey yoksa neydi? 1'di. Tabanlarımın hepsi aynı. O zaman çarpmanın sonucu da yine tabanı x olacak. Üstleri toplayacağız demiştik. 1, 2, 3, 4. O zaman x üzeri 4 dedim geçtim. Bak aynısı burada da var. X kare x küp. Tabanları aynıysa üstleri topla. Yani 2, 3 daha 5. Tabanım aynı, üssüm 5 olacak. Burada ne diyorduk? Aynı olan aynı kalır. Tabanın x mi? Tamam, sonucun da x olacak tabanı. Yani tabanların aynıydı, o zaman sonucun tabanı da aynı. Aynı olan aynı kalır. Nerede geçerli bu? Üslü ifadelerde, ki bunlar aslında birer üslü ifadedir değil mi? Şu üslü ifade, şu da üslü ifade. Üslü ifadelerde çarpmada ve bölmede bunu söylüyoruz. Aynı olan aynı kalır. Üstler aynıysa üstleri aynı bırakıp tabanları çarpacaktım. Ama tabanlar aynıysa o zaman tabanı aynı bıraktım. Tabanlar aynıyken de üstler toplanır. İki farklı kural. Dikkat. Şimdi 14'e geçtim. 14'ümde ne demiş? 2x kare ve 3x 4. X üzeri 4. Çarpacağız. Şimdi çarpmada herkes yine kendi akrabasıyla çarpılacak. Tamam mı? Yani yabancıya gitmek yok. Sayı sayı. 2 kere 3 6. X kare x üzeri 4. Tabanları aynı. O zaman sonucumun da tabanı aynı. Üstleri topla. 2, 4 daha 6. Yani yanıtım 6 çarpı x üzeri 6. Arada çarpma var. Bunu unutma. Harfli ifadenin başında bir sayı varsa, ki biz ona katsayı diyoruz, o aslında çarpma durumundadır. 6x üzeri 6'dır bu. Tamam. Geldim 15'e. Şimdi benzer terimleri önce bir yakalayayım. 2a var, bir de a var. Hepsi zaten çarpma durumunda. O yüzden şu ikisini bir çarpalım. Önce sayılar. Burada katsayım 2. Bunun başında hiçbir şey yoksa 1. 2 kere 1 2. Sonra <clears throat> a ve a'yı çarpalım. Bunların üstleri 1 1. Toplarsam 2. Yani 2 a üssü 2. Çarpı x'ler bir araya gelsin. Şimdi bak burada 3x ve 6x kare. Sayılar 3 kere 6 18. X'in üssü 1, üssü 2. 1, 2 daha 3. Yani x üzeri 3. Şimdi bunu bir adım daha ilerletebilirim. Neden? Kendi içinde işleme girecek akrabalar var. Sayılar, benzer terimler. 2 ile 18'i çarp 36. Ondan sonrakiler ama hiçbir şekilde işleme girmez. Çünkü biri A, biri X. Yani X giller, A giller. Bunlar aynı akraba değiller. Tamam, aynı soydan gelmemişler. Geldim 16'ya. Şimdi x çarpı x eksi 4. Bir harfli ifade parantez içindeki arkadaşlara tek tek çarpılacak, dağılacak. Ne yapıyorduk? Herkes herkesle tokalaşıyordu. Yani birinci birinciyle x ile x'i çarparsam x kare. Üstleri topladım. 1, 1 daha 2.
X ile eksi 4'ü çarparsam da eksi 4x diyeceğim. Burada yani x ile 4'ü çarptığında ne dersin? 4x. Eksi 4'ü çarpıyorsan da eksi 4x diyeceksin. Mevzu çok basit bir şekilde düşünerek halledilir. Geldim 17'ye. Şimdi 17'de işler gerçekten zıvanadan çıktı. X artı 1 ile x artı 3 çarpacağız. Bu gelebilecek en zorlu çarpmalardan biri harfli ifadelerde. Çünkü hiçbir şeyi unutmaman lazım. Herkes herkesle tokalaşmalı, çarpılmalı yani. Sırasıyla gidiyorsun. Birinci ile birinci. X ile x'i çarptım. X kare. Birinci ile ikinci. X ile 3'ü çarptım. Artı 3x. İkinci ile birinci. 1 ile x'i çarptım. Artı 1x. İşaretlerin hepsi zaten artı olduğu için artı artı devam ediyorum. İkinci ile ikinciyi çarptım. 1 kere 3 3. Şimdi toparlamaca. Benzer terimler var çünkü bak x giller. X kare onlarla benzer değil. Ayrı yazıyorum. Artı 3x 1x daha 4x yapar. Ve de en sonunda artı 3'ümü çaktım geçtim. 17. soru da tamamdır. Geldim sağ tarafa. Şimdi 18. soru. Bunları çarpanlara ayıracağız. Çarpanlara ayırmaya yine kitabın son bölümünde değineceğim ama ufaktan bunları yapabiliriz. Şimdi çarpanlara nasıl ayıracaksın? Burada aslında 3 çarpı x yazıyor değil mi? Bana ortak benzer sayılar lazım. 6'yı da ben mesela burada 3'üm var. 3 çarpı 2 diye yazabilir miyim? Bak ikisinde de 3 oldu. O zaman 3'ü şöyle bir ortak paranteze alabilirim. Yani sana şöyle söyleyeyim. Şurada hani bir işlem yapmıştık ya 16. soruda. Bunun şu halini bize veriyor. Şunu veriyor, tersini soruyor. Yani bu soru tarzı da tersten gitmeli. Çarpanlara ayırmak aslında bu ifade nereden geldi? Onu bulma işidir. Tamam, geriye gidiyoruz. Dolayısıyla burada filmi geri sardım. Dedim ki ya orada bir tane ortak 3 var. Ve bu 3 kime dağılmış? Bak burada 3'ü yersem x kalır. Demek ki burada x ile çarpılmış. Burada 3'ü yersem 2 kalır. Artı demek ki burada da 2 yazacak. Gerçekten çarp bak. 3 kere x 3x. 3 kere 2 6. Gördün mü? Filmi geri sardım. Mevzu bu kadar. 19'a bakalım. Şimdi burada bir tık daha zoru. Ne yapacağız? Burada eksi 6 çarpı x var. Diyorum ki keşke diğerinden de bir eksi 6 çarpanı alabilsem ki alırım. Sonuç eksi 12 çıkacak. Eksi 6 çarpı 2 derim. Bak ikisinden de eksi 6'yı alabildim. Birinci arkadaştan eksi 6 alırsam parantez içinde x kalacak. İkinci arkadaştan eksi 6 aldığımda da içeride 2 kalacak. 2 demek artı 2 demektir. Gerçekten çarparsam bak eksi 6x. Eksi 6 ile 2'yi çarptım. Eksi 12. Tertemiz. 20'ye geçelim. Şimdi burada bir bölme işlemi var değil mi?
15x bölü 3x. Önce yine mevzu aynı. Akrabalar kendi içinde işleme girecek. Tık tık 15'i 3'e böl 5. X de x'i götürdü. Geçmiş olsun. Cevabı 5 dedim, geçtim. Şimdi burada bir bölme işlemi var. Tabanlar aynı mı? Aynı. O zaman sonucumun tabanı da aynı olacak. Çünkü aynı olan aynı kalır. Bölmede ne yapıyorduk? Üstler çıkarılır. Çarpmada üstler toplanır. Taban aynıysa. Bölmede taban aynıysa üstler çıkarılır. 7'den 4 çıkar 3. Geçmiş olsun. Bu kadar. Hemen 22'ye bakalım. Şimdi sayılar var. Akrabalar. 6'yı 3'e böl 2. Bitti. Şimdi x küp bölü ne yapacağım? X yapacağım. Burada x'in üstünde hiçbir şey yoksa 1 algılıyordum. Ve bu bir bölme işlemi. Bölmede ne yapıyorduk? Tabanlar aynıysa üstleri çıkar. 3'ten 1 çıkar 2. Dolayısıyla tabanım aynı olan aynı kaldı ama üssüm 2 oldu. Yani 2x kare. Geçtim 23'e. Şimdi sayılar var. 36'yı 12'ye böl 3. X, X'i götürür, Y, Y'yi götürür. Cevap 3. Bu kadar. Tamam. Sadeleştirmelerde şöyle yapabiliriz. Yani sadeleştirme üstte gördüğünün aynısını altta da görüyorsan, yani bölme durumunda ve işin içerisinde, yani pay kısmında ya da payda kısmında herhangi bir toplama çıkarma işlemi olmayacak. Tamam. Bu durumda yani herkes yukarıda çarpma durumunda, aşağıda da herkes çarpma durumunda ve bu onlar bölünüyor. O zaman ne diyorum? Ben sadeleştirme yapabilirim. Tamam. Geldim 24'e bak şimdi. Yukarıda herkes çarpma, aşağıda herkes çarpma durumunda. O zaman sadeleştirme yapabilirim. Kendi akrabalar içinde. 48'i 2'ye bölerim. Sayı sayıya bölündü. Cevap 24. A kareyi A'ya böleceğim. Tabanlar aynı, cevabımın da tabanı aynı. Üstler çıkarılır. Bölmede üstler çıkarılır. Bunun üstünde 1 var. 2'den 1 çıkar 1. Yani A üzeri 1. Üssü 1 olduğunda yazmasak da olur. B küpten, daha doğrusu B küpü B'ye bölelim. Yani şöyle düşün. Bak neden B kare olduğunu da şimdi anlatacağım. B küp demek B çarpı B çarpı B demek değil mi? Al buradan bir B ile aşağıdaki bir B'yi sadeleştir. Bak ne kaldı? B çarpı B. Yani B kare. Bunların tabi arasında çarpma var. O çarpma işaretini koymasak da olur ama yine de söylemiş olalım. Bunu şöyle de yapabilirdim. B küp bölü B ya. Bunun üssü 1.
Tabanım aynı, cevabın da tabanı aynı. 3'ten 1 çıkar 2. Geçmiş olsun. B kare yapıştırdım geçtim. Şimdi 25. Bir şeyler gizlenmiş. X eksi 2 eşittir 5 ise x kaçtır? Şimdi burada yapacağım çok basit bir iş var. Sen neyi arıyorsun? X'i mi? O zaman bu x eşitliğin bir tarafında yalnız kalacak. Yanındakilerden derhal kurtul. Eksi 2 hop köprünün karşı tarafına geçecek. Nasıl geçiyordu? Artı 2 olarak. Yani bunun yanına artı 2 geçersem 5, 2 daha 7. O zaman x'i 7 bulur, geçerim. Sıradakine baktım. Bu sefer x artı 3 eşittir 8. Artı 3 köprünün karşısına geç bakalım. Benim aradığım x'i bir yalnız bıraksan. Nasıl geçecek artı 3 karşıya? Eksi 3 geçecek. 8'den 3 çıktı. 5 kaldı. Yani şöyle oldu. X eşittir 8 eksi 3'ten x eşittir 5'i bulduk. Tertemiz. Geldim 27'ye. Şimdi eksi 3 yine karşıya artı 3 geçiyor. O zaman x eşittir 5 artı 3'ten 8'i buluyorum. Tertemiz. Hemen 28'e geçtim. Burada ne var? X'i soruyoruz. Şimdi bak işte o istediğim hareketi nasıl yapacağım? Yani x'imi nasıl yalnız bırakacağım? Bir kere şurada hani hiç dağıtmayla uğraşma. Çünkü dağıttıktan sonra bir daha o 2 ile mesela x'i çarpacaksın, 2x olacak ya. Şimdi bir daha bu 2'den kurtulmaya çalışacaksın en sonda. Çünkü ben x'i yalnız istiyorum. Tamam. Yapayalnız olsun. O yüzden şunu yapacağız. Şimdi sol tarafta bir çarpma işlemi var. 2 ve x artı 1. Sağ tarafta tek bir sayı. O zaman ben her iki tarafı da cart curt 2'ye bölerim ki şu 2'den hemen kurtulayım. Her iki tarafa da aynı işlemi yapmam lazım. İki tarafı da mesela 2'ye mi bölmek istedim ben şimdi? Solda şu 2'den kurtulmak için ben burayı dedim 2'ye böleyim. Burayı bölüyorsan diğerinin başı kel mi? Onu da böleceksin. Eşitliği bozmamak için her iki tarafa aynı hareket yapılacak. İkiler gitti. Şimdi ne kaldı karşımda? Şimdi karşımda ne kaldı? X artı 1 eşittir 10 bölü 2'den 5 kaldı. Şimdi artı 1'e vur tekmeyi karşıya at. Eksi 1 olarak geçsin. 5 eksi 1'den de x'i ne bulurum? 4 bulurum. Temiz. Geçtim 29'a. Şimdi hangi sayıyı 3'e bölersem 6? Bak mantık aynı. Matematikte mantık hep aynıdır, değişmez. Derdim ne benim? X'i bulmak değil mi? Şu an x'i rahatsız eden biri var. Kim o? Bölü 3.
Bölü 3'ü karşıya nasıl atarım? Ters bir şekilde. Bölü 3 çarpı 3 geçer. Yani x eşittir bu 3 karşıya 6 çarpı 3 olarak geçecek. 6 kere 3 18 diyeceğim. Olayı da orada bitireceğim. Bak şunu tekrar edeyim. Mesela x artı 5 eşittir 7. Bu artı 5 nasıl geçer? Eksi 5 geçer. X eksi 3 eşittir 7. Bu eksi 3 nasıl geçer? Artı 3 geçer. Mesela 2x eşittir 10. Bu iki çarpma durumunda karşıya nasıl geçer? Bölü 2 geçer. Hep ters işlem. X bölü 2 mesela eşittir 6. Bu bölü 2 karşıya nasıl geçer? Çarpı 2 olarak geçer. Tamam, mevzu bu. Geldim 30'a. Şimdi bir denklem verilmiş, kökü x eşittir 3 ise. Denklemin kökü demek zaten x demektir. Burada x eşittir 3 diye söylememe bile gerek yoktu. Kökü 3 ise de diyebilirdim. Sen oradan hemen x'i bana veriyor diye anlayacaktın. Şimdi x'i bana vermiş. O zaman ben bunu yazarım. Şu denklemi yazarız. Nasıl yazacaksın hocam? Şöyle yazacağım. Önce kalemimi alacağım. Ondan sonra x'e 3 yazalım. Şurada 3 yazdım. Ne oldu? 3 çarpı a'dan burası 3a oldu. Artı 1 eşittir 10. Artı 1'e vurdum tekmeyi karşıya eksi attım. 10 eksi 1 sağ taraf 9 oldu. Yani 3 tane a 9'muş. Şimdi bu 3 beni gıcık etti. Benim a'yı yalnız bulmam lazım. O a'nın yanında nasıl duruyor o 3? Çarpma durumunda değil mi? Güzel. Çarpmayı karşıya nasıl atarım? Bölme. O zaman bu 3'e vurdum tekmeyi karşıya bölü 3 olarak. Çarpı 3'ü bölü 3 gönderdim. 9'u 3'e böl 3. O zaman a'yı da ne bulmuş oldum? 3 bulmuş oldum. Sıradaki sorumuzla devam. Burada da kökümüzü 2 vermiş. X eşittir 2. Önce bir denklemimi yazayım. Tamam mı? Şuradan alayım denklemi. Ne yazıyorum? X yerine 2 yazıyorum. 2 çarpı n'den burası 2n. Artı, şurada tabii parantez olacak. Eksi 4'üm var. Eşittir 12. Şimdi bu eksi 4'ü attık karşıya. Nasıl geçecek? Artı 4 geçecek. Yani 2n eşittir 12 artı 4'ten 16 olacak. 2 tanesi 16 ise bir tanesi 2'ye böl 8'dir değil mi? Neden 2'ye bölüyoruz? Çünkü bu çarpma durumundaki 2'yi karşıya bölme durumunda atıyoruz. Ve ne oldu bak, 16 bölü 2'den n'i 8 buldum. Temiz. 32. sorumdayım. Şimdi bir sayının 3 fazlası 7 ise, bir sayının dediğinde ya da sen bunu problem içerisinde mesela düşündüğünde hemen ne diyeceksin? O sayı x'tir.
Bunun 3 fazlası artı 3'tür ve eşittir 7. Şimdi bu 3'ten kurtul ki o sayıyı yani x'i bulabileyim. Artı 3 karşıya nasıl geçecek? Eksi 3 geçecek. Yani 7 eksi 3'ten x'i ne bulacağım? 4 bulacağım. Yani bu sayı 4'müş. Gerçekten de 4'ün 3 fazlası nedir? 7'dir. Tamam. Yani burada sorunun kolaylığına bakma. Benden matematiksel yaklaşımı öğrenmeye çalış. Tamam. Çünkü bunun daha farklısı geldiğinde de mantık, yaklaşım değişmeyecek. Şimdi bir sayının 2 eksiğinin 3 katı. Ne yapacağım burada? Sayımız x. 2 eksiği eksi 2 ve şimdi sana matematikte kullanacağın çok önemli bir kural söylüyorum. Son soruda hani az solistler en son çıkar muhabbeti. Gerçekten efsanevi bir bilgi. X matematikteki cümlelerde eksiğinin ya da fazlasının şu nın ekini gördüğünde parantez kullanıyorsun. Çat çat. Çünkü 2 eksiğinin 3 katı diyor. Dolayısıyla bunu 3 ile çarpacağım. Şunu yaparsam mesela x eksi 2, şimdi 3 katı diyor ya, hemen şuraya çarpı 3 dersem yanlış. Çünkü sen şu an ne yaptın biliyor musun? Bir sayının 2 kere 3 6 eksiğinin dedin. İyi de ben onu aramıyorum ki. Burada çarpmayı bu şekilde yaparsan işlem önceliği burada hemen bir kitleme oluşturur. 2 ile 3 kitlenir. Hemen çarpılır, 6 yazılır. O yüzden işte parantez kullanıyoruz ki 2 eksiğinin 3 katını belirtmiş olalım. Tamam. Mevzu bu şekilde. Şimdi bunun eşitini bana vermiş. 3 katı neymiş? 15'miş. Ben bunu çözerim. Bir kere bu 3'ten kurtulacağım. Her iki tarafı 3'e böleceğim gibi düşün. Ve ne kaldı? X eksi 2 eşittir 5 kaldı. Şimdi eksi 2'yi tekmeledik, karşıya artı 2 geçti. 5 artı 2'den de x'imi yani aradığım bu sayıyı 7 olarak buldum. Ve tertemiz bir şekilde yine şahane bir sayfa doldurmuş olduk. Evet, ikinci bölümde de konudan pratiğe olayını hallettik. Pratiklerimizi çözdük. Şimdi ne yapıyorsun? Testlere geçiyorsun. Testlerde de iki testimiz şahane güzel sorularımız var. Şıklı çoktan seçmeli sorularla daha da iyi pekişecek mevzular. Ondan sonra da 3. bölümde yeniden görüşmek üzere diyeceğiz. Hatta şöyle bitirelim. Bir sonraki ders yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.